Taksim'in olduğu yere de inşallah Taksim Meydanı'nın ihtiyacı var. Orada bir Salatin Camii oraya yerleşmesi lazım. Adım atacağız, bir an önce yürüyeceğiz. Şunlar şöyle demiş, bunlar böyle. Bırakın, millet olarak millet ne diyor biz ona bakalım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan geçen yıl İstanbul'da yaptığı konuşmada Taksim'e Camii projesi için böyle demişti. İşte provokasyonla, davalarla engellenmeye çalışılan o proje için önemli bir eşik aşıldı. İstanbul 2 numaralı Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu 19 Ocak'ta Taksim'e Camii projesine onay verdi. Mimar Şefik Birkiye ve Selim Dalaman'ın imzasını taşıyan projeye göre Taksim Camii 900 metrelik bir tabana oturacak, yaklaşık 21 metre yüksekliğinde olacak ve caminin 9,6 metrelik bir de kubbesi bulunacak. Caminin inşa edileceği yerse Taksim Sular İdaresi'nin arkasında yer alan 1482 metrekarelik arsa. Onaya ilişkin karar İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Beyoğlu Belediyesi, İstanbul Müftülüğü ve Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne gönderildi. Bundan sonra süreci arsanın sahibi olan Vakıflar Genel Müdürlüğü yürütecek. Sonraki adımsa Beyoğlu Belediyesi'nin ruhsatlandırma aşaması olacak.